Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Genel İdare Kurulu üyelerimiz, Sayın İl ve İlçe Başkanlarımız, basınımızın kıymetli mensupları, çok değerli hazırın, Saadet Partisi İl Divanı'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere İl Başkanım Sayın Necip Pekmezci'yi
Muhterem Genel Başkan Yardımcımız, çok kıymetli Genel İdare Kurulu üyelerimiz, Merkez İlçe Başkanımız, Aydıntepe İlçe Başkanımız, çok kıymetli teşkilat mensuplarımız, basınımızın çok kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ocak ayı İl Divan toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Seçim satımı haline girmiş bulunuyoruz. Saadet Partisi olarak Genel Merkezimizin Kasım ayında seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilçede Genel Başkanımızın ve Genel Başkan Yardımcılarımızın, Genel İdare Kurulu üyelerimizin katılımlarıyla ülke genelinde çalınmadık kapı bırakmayacağız sloganıyla Saadet Sahada kampanyasını başlatmıştık. Kasım ayında, Aralık ayında ve Ocak ayında seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilçe çalışmamız inşallah tamamlanacak. Bu süreçte hem Genel Başkanımız hem Genel Başkan Yardımcılarımız özverili bir çalışma yapıyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bu çalışmalar kapsamında Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Kaya Beyefendi ve Genel İdare Kurulu üyemiz Kemal Eksilmez Beyefendi Bayburt çalışmalarımıza iştirak etti. Onlara tekraren şahsım ve teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Bugün şehrimizde Mayıs ayında muhtemelen yapılacak olan seçimlerin startını veriyoruz. Saadet Partisi olarak bugün Genel Başkan Yardımcılarımızın da katılımıyla, sivil toplum kuruluşlarımızla, esnafımızla ve halkımızla bir araya geldik. Yarın da bu programlar kapsamında Demirözü, Aydıntepe, beldelerimiz ve birkaç tane de köy ziyaretini yapıp Genel Başkan Yardımcılarımızın katılımlarıyla olacak olan programımız sonlanacak. Daha sonrasında ise Mayıs ayına kadar inşallah bu süreçte sıkmadık el, çalmadık kapı, dinlenmemiş dert bırakmayacağız.
Ve önceden olduğu gibi milli görüşün kalesi olan şehrimize iki bin yirmi üç seçimlerinde tekraren Bayburt kalemizin burçlarına saadet sancağımızı dikeceğiz inşallah. Bu çalışmalarımızı yaparken tabii ki bizim en öncelikli sloganımız önce ahlak ve maneviyat ilkesiyle bütün milletimize saadet ve selameti için bu çalışmaları yapacağız ve hem şehrimizi hem ülkemizi layıkıyla hak ettiği yere tekrar getireceğiz. Bu temennilerle toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Ee, Sayın Genel Başkan Yardımcımı mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Selamünaleyküm. Sayın İl Başkanım, Genel İdare Kurulu Üyesi, değerli ağabeyim, değerli büyüklerim, saygıdeğer basın mensupları, hanımefendiler, genç kardeşlerim, her birinizi ayrı ayrı saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ocak ayı il divanımız için Bayburt'ta bu toplantıyı icra ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. İl Başkanımız ifade etti. Genel Merkez Halkla İlişkiler Başkanlığımızın yaptığı program çerçevesinde biz iki günlük çalışma için Bayburt'tayız. Geçtiğimiz hafta Antalya'daydım. Daha önce farklı illerde görevlerimiz oldu. Bundan sonra yine farklı illerde görev yapacağız. Burada her gittiğimiz ilde yaptığımız çalışmaların merkezinde aslında insanımızın derdini dinlemek, insanımızla irtibat kurmaya çalışmak, sivil toplum kuruluşlarını, meslek odalarını, gazeteciler cemiyeti gibi önemli kuruluşları ziyaret ederek onlarla ülke meselelerini, toplumun meselelerini, bulunduğumuz ilin meselelerini değerlendirmek oluyor. Bayburt benim ilk defa geldiğim bir ilimiz. Basın da aramızdayken belki en azından küçük de olsa bir katkım olur düşüncesiyle İstanbul'da Bayburt'un dışında yaşayan Bayburtlulara Bayburt'a sahip çıkın diye buradan seslenmek istiyorum. Çünkü ben Bayburt dışında yaşayanların Bayburt'la alakalı yani değerlendirmelerine çok şahit olamadım. Ve sahip çıkmadıklarını gördüm ve Bayburt'a geldim. Gerçekten Bayburt'u çok sevdim. Hem yerleşim açısından hem insanlarımızın misafirperverliği hem yaklaşımları gerçekten beni çok mutlu etti. Bu vesileyle bunu da ifade etmek istiyorum. Ülke meselelerine şöyle bir on on beş dakika basına açık bölümde bazı vurgular yapmak istiyorum. En başta şu anda Avrupa'da hali hazırda devam eden ırkçı yaklaşımlar neticesinde Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırıları kınıyor, lanetliyoruz. Avrupa'da oradaki hükümetlerin özellikle böyle girişimlere karşı bu alçakça girişimleri yapanları koruyucu, başına polis dikerek onların bu fiili gerçekleştirmelerini rahatça yapmalarını sağlamaları için yaptıkları mücadeleden dolayı da asıl sorumluların kendileri olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. iki milyar insanın, iki milyar Müslümanın kutsalı olan Kur'an-ı Kerim'e yapılan bu saldırı bir nefret suçudur. Afrika'da veya dünyanın farklı coğrafyalarındaki güçsüz Müslümanların, gücü olmayan Müslümanların içinde bulundukları bu psikolojik ortamdan istifade etme girişiminden başka bir şey değildir. Değerli arkadaşlar, değerli büyüklerim, diğer bir konumuz ekonomi. Ekonomi Bayburt'a geldiğimizde daha rahat görüyoruz. İnsanlarımızın ekonomik olarak ne tür zorluklarla mücadele ettiğini bir kere daha müşahede ettik. Sanayisi arzu edilen şekilde olmayan, Erbakan hocamızın zamanında burada yapmaya gayret ettiği, hayata geçirdiği işletmelerin yok pahasına özelleştirmelerle elden çıkarıldığı, insanların aş iş bulamadığı için Bayburt'u terk etmek zorunda kaldığı, merkezde kırk kırk beş bin nüfus, toplamda seksen seksen beş bin nüfusla bu güzel beldede insanların ayakta kalmaya çalıştığı bir ilimiz Bayburt. Bazı istatistiklere göre dışarıda yedi yüz elli bin ila bir milyon arasında Bayburtlu insanımız var. Ve bu coğrafya aslında bereketli bir coğrafya. Bu coğrafya yatırım yapılırsa gerçekten insanlarına ekmekle ekmek verebilecek bir coğrafya. Ama Saadet Partisi olarak bizim sürekli dile getirdiğimiz bir şey vardı. Nedir o? Tarım bu ülkenin milli güvenlik sorunudur.
Tarıma destek vermezseniz, tarıma olması gerektiği şekliyle yatırım yapmazsanız, insanları topraklara, toprağa bağlayacak formülleri geliştiremezseniz, ne Bayburt'ta, ne Sivas'ta, ne başka Anadolu coğrafyalarında insanlar kalmaz. Hepsi büyük şehirlere taşınır. Ondan sonra da biz dönüp arkamıza bile bakamayız. Eğer bugün temel gıda maddelerinde bile dışa bağımlı hale geldiysek, yanlış ekonomik politikaların sonucundadır. sekiz bin beş yüz altı lira asgari ücret açıklandı. Bu asgari ücret açıklandığında açlık sınırı, dikkat buyurun, açıklandığı gün Türk İş'in rakamlarına göre açlık sınırı yedi bin yüz yirmi altı küsür liraydı. Daha şimdi yeni yapılan istatistiklerde açlık sınırı sekiz bin beş yüz liraya yaklaştı. Yani ne kadar yüksek verirseniz verin, enflasyon ortamında bir ay içerisinde açlık sınırına yaklaşan bir zam oranıyla karşı karşıya kalıyoruz. Yoksulluk sınırı yirmi dokuz bin lira civarında. yirmi dokuz bin lira. Ben buradan, Bayburt'tan sizlerin değerlendirmelerinizi arz ediyorum. Allah aşkına Bayburt'un herhangi bir devlet kurumunda, herhangi bir bürokraside yirmi dokuz bin lira maaş alan bir tane devlet yetkilisi, devlette çalışan memur arkadaşınız var mı? Bu ne demek biliyor musunuz? Asgari ücretle açlık sınırının altına, altında yaşamaya mahkum edilen insanlar yirmi dokuz bin lira yoksulluk sınırı denildiği için de yüzde yetmiş beş sekseni yoksulluk sınırında yaşam mücadelesi veren insanlara dönüştürülmüş durumdayız. Bu ülkede gelirin, burası önemli izninizle, gelirin yüzde altmış yedisi, yani bir yılda bütün toplum tarafından üretilen milli gelirin yüzde altmış yedisini yüzde onluk halk kesimi kullanıyor. Kalan yüzde doksanlık halk kesimi ise yüzde otuz üçü paylaşmaya çalışıyor. Kur korumalı mevduat diye bir şey icat edildi. İcat edildi diyorum çünkü bunun daha önce Turgut Özal zamanında yapılan modelleri de vardı. Dövize çevrilebilir mevduat şeklinde. Şimdi dün yapılan açıklamayla, Hazine Maliye Bakanlığı yaptığı açıklamayla kur korumalı mevduattaki faiz üst sınırı kaldırıldı.
İnsanlarımız faiz üst sınırı ne demek? Bir taraftan faizle mücadele ettiğini, faizle mücadelenin nasıl olduğunu söyleyen bir iktidarın olduğu yerde faiz üst sınırı ne demek? İnsanlarımız bunu sorgulamadı. Faiz üst sınırı şu demek. Politika faizi bugün kaç? Yüzde dokuz. Bankaların ticari ve bireysel kredi olarak verdikleri oranlarda faizler yüzde kaç? Yüzde otuz beş. Yüzde dokuz politika faizi denilen faiz kimin faizi? Kimin faizi? Merkez Bankası'nın bankalara para verirken uyguladığı faiz. Peki yüzde otuz beş ile yüzde dokuz arasındaki fark nereden çıkıyor? Sizin benim cebimden. Bankaların iki bin yirmi iki karı yüzde dört yüz arttı. iki bin yirmi bir yılında otuz sekiz milyar lira bankalar kar elde etti. iki bin yirmi iki yılında iki yüz milyar lirayı aşan kar elde etti. Ben resmi rakamlardan bahsediyorum. Herhangi bir politik değerlendirmeyle suistimal ettiğim bir rakam da yok işin içerisinde. Buna çok rahatlıkla internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Hazine Maliye Bakanlığı'nın kendi verileri üzerinden değerlendirmeler yapıyor. Enflasyon yüzde seksen beş. Ukrayna savaşın içerisinde enflasyon yüzde yirmi. Bizde yüzde seksen beş, orada yüzde yirmi. Rusya'da yüzde yirmiler seviyesinde. Rusya'da, Ukrayna'da savaş var, enflasyon yüzde yirmilerde. Türkiye'de savaş yok, enflasyon resmi olarak yüzde seksen beşlerde. Ortada bir problem var. Ortada bir sıkıntı var. Bu problemlerin aşılabilmesi için işte seçim şu anda insanlarımızın önündeki en büyük güç. Milli irade dışında bu sorunları çözebilecek ikinci bir yapı yok. Yine adres millet olur. Yine bu milletin iradesine başvurulur. Ve bu millet beş yıllığına verdiği yetkiyi birisinden alıp diğerisine, diğerine verme hakkına sahiptir. Hal böyleyken bizim böyle bir seçimde şimdi ilan edildiği şekliyle, en azından sözlü olarak ilan edildiği şekliyle on dört Mayıs'ta bir seçime doğru gidiyoruz.
Saadet Partisi Millet İttifakı'nın bir bileşeni olarak şu anda muhalefette iktidara dönük tavsiyelerini, eleştirilerini ortaya koymaya çalışıyor. Ve biz şunu net olarak ifade edelim. Bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gibi bütün yetkilerin bir kişinin iki dudağı arasına sıkıştırılmış bir modelle kendisini geleceğe taşıma imkan ve ihtimali yoktur. iki bin on sekiz yılında bu sisteme geçildiğinde hatırlayınız, iktidar yetkilileri tarafından yapılan şöyle açıklamalar vardı. Yetkiyi verin, bunun etkisini göreceksiniz. Dövizdeki etkisini göreceksiniz. Bütün gelişmeleri göreceksiniz. Kararları hızlı alacağız, istikrarlı bir şekilde bu kararların alındığını göreceksiniz şeklinde açıklamalar var. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle hızlı ama yanlış alınan kararlarla ülkemiz yönetilmeye çalışılıyor. Aydıntepe'nin veya herhangi bir ilçenin Milli Eğitim Müdürü atanacaksa, Sağlık Müdürü atanacaksa, bunun üst makamı olan bakanın, daire başkanının o yetkilendirmeyi yaparken acaba Cumhurbaşkanı ne der sorusunu soruyorsa burada istikrar değil, karar alma süreçlerinde hantallık var. Eğer bugün bakanlar orman yangınları çıktığında veya Balıklı Rum Hastanesi'nde İstanbul'da yangın çıktığında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla müdahale ediliyor cümlesini kuruyorsa burada bir problem var demektir. Bütün bu problemlerin aşılabilmesi adına bizim artık yeni bir anlayışla yola devam etme zorunluluğumuz var. Bakınız, basının huzurunda bir kere daha ifade ediyorum. Biz AK Parti'nin düşmanı değiliz. Biz Tayyip Erdoğan'ın düşmanı değiliz. Biz bütün bu eleştirilerimizi ülkemizin, milletimizin menfaatine olsun diye yapıyoruz. Onlar çok başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu, insinler biraz da biz yapalım diye yapmıyoruz. Kedi uzanamadığı ciğere mundar der mantığıyla yaklaşmıyoruz. Ne söylediysek inandığımızı söylüyoruz. yirmi yıldan beri ortaya koyduğumuz bütün söylemlerimizde Suriye meselesinde başta, İlk Suriye'ye gidip orada Esad'a bu gelinecek noktayı hatırlatan biziz. Ama bu iktidar yetkilileri tarafından zalim Esad'ın elini sıkmakla suçlanırken bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın siyasette küslük olmaz, Esad'la her an görüşebilirim cümlesi kuruluyorsa bu Saadet Partisi'nin on yıl önce söylediği noktaya gelinmesi anlamını taşır. Hal böyleyken içimizde farklı düşünen insanlarımız olabilir. Saadet Partisi'ni dinlerken farklı değerlendirmeler içerisinde olan kardeşlerimiz olabilir ama Allah rızası için sizlerden şunu istirham ediyorum. Bunca yaşananlar, Ergenekon meselesi, FETÖ meselesi, Suriye meselesi, Irak meselesi, Kıbrıs meselesi, bütün bu meselelerde bir Saadet Partisi'nin söylediklerine bakın, bir o dönemlerde iktidarın söylediklerine bakın, bugün iktidarın geldiği noktaya bakın, bize vuracaksanız ondan sonra vurun. Bize bir sözünüz varsa ondan sonra söyleyin. Ama Allah şahittir, en zor zamanlarda bile biz sözümüzü kime yarar, kime yaramaz diye değil, milletimize yarar mı yaramaz mı düşüncesiyle kurduk, hayata geçirdik. Biz bu seçimlerde de Allah'ın izniyle inşallah göreceksiniz. Ben bugün Bayburt'la ilgili değerlendirmelerimi hem il başkanımıza hem büyüklerime aktardım. Ankara'ya da aktaracağım. Bayburt önemli bir değişimin habercisi. Arazide gördüğümü söylüyorum. Esnaflarda gördüğümü söylüyorum. Vatandaşlarda gördüğümü söylüyorum. Önemli bir değişimin habercisi. Geçtiğimiz hafta da aynı manzarayı Antalya'da gördüm. Aynı fotoğrafı farklı boyutlarıyla orada çektim. Ve Türkiye bir değişime doğru gidiyor. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı'nı çok seviyorum, Sayın Cumhurbaşkanı'nı çok seviyorum diyen kardeşlerimiz varsa onlara da tavsiyem şu. AK Parti'yi çok seviyorum diyen kardeşlerim varsa onlara da tavsiyem şu. Seviyorsanız en azından kendi hatalarını anlamak için bir dönem muhalefet görevi verin.
Bir aynaya baksınlar. Bir aynaya baksınlar. Biz nerede yanlış yapıyoruz? Hakkımızda yolsuzluk iddiaları var. Hakkımızda adaletsizlik iddiaları var. Hakkımızda ehliyete, liyakate önem göstermediğimize dair iddialar var. Sürekli eleştiriyor insanlar bizi. Biz de siyaseten veya öyle olmadığını düşündüğümüz için bunların karşısında duruyoruz. Bir dönüp aynaya bakalım. Nerede hata yapıyoruz? Demeleri için onlara fırsat verin. yirmi yıldan beri iktidarda olup da biz yirmi yıldan beri iktidardayız ama yeter söz milletindir diyecek kadar kavram kargaşası yaşayan bu iktidarı dinlendirin. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iş başına geldiğinde yirmi yedi yıllık tek parti dönemine karşı yeter söz milletindir diyordu. Bugün yirmi yıldır iktidarda olmasına rağmen yeter söz milletindir sloganını kullanmaya çalışan kavram kargaşası yaşayan bir iktidar var. Asıl şimdi bu iktidara yeter arkadaş, bir dönem dinlen, bu irade millete aittir diye sizler söyleyin. Ben değerli basın mensuplarına katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Biraz önce takdimci arkadaşımızın ifade ettiği gibi biz bundan sonraki bölüme parti içi değerlendirmelerle devam edeceğiz. Basın mensubu arkadaşlarımıza gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz.